Merhaba arkadaşlar, ben Hasan İnel. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Sizlere Fikri Sınai ve Mülkiyet Hakları dersinin coğrafi işaretler konusunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle sunumun içeriğinde neler var onlardan bahsedelim. Sunumun içeriğinde belli başlı tanımlar, menşe adı, mahreç işareti, uygulama, tanıtıcı işaretlerin karşılaştırılması, coğrafi işaret tescillerinin amaçları nelerdir? Bunlara değineceğiz. Tescilin sağladığı haklar, coğrafi işaret ve geleneksel ürün adı tescil süreci ve amblem kullanımından bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle coğrafi işaret nedir? Bunun tanımına değinelim. Coğrafi işaretler ile bir ürünün belirli bir ülke, yöre veya bölge ile bağlantısı ifade edilmektedir. Peki menşe adı nedir? Menşe adı Şile bezi, Antep fıstığı, Aydın yemişi, Isparta halısı, Ankara balı gibi belirli bir coğrafi yer ile söz konusu coğrafi yerin insanından veya doğasından kaynaklanan bir özelliğe sahip olan ve bu özellikleri itibariyle tanınan ve satılan ürünlerin ayırt edilmesi için kullanılan ve korunan işaretlerdir. Peki mahreç işareti nedir? Mahreç işareti ürünün cinsi ve özellikleri kalitesiyle bağlantılı olmaksızın ürünün üretildiği ülke, bölge, il, şehir gibi coğrafi yerin adıdır. Peki uygulama olarak nasıl bir uygulama izlenmiş? Türk Patent Enstitüsü tarafından tescil edilen coğrafi işaretler resmi gazetede yayınlanmakta ve 6 ay süreyle üçüncü kişilerin itirazına açılmaktadır. Peki tanıtıcı işaretlerin karşılaştırılmasına değinelim kısaca. Mesela örneğin coğrafi işaret. Tanım olarak ürünün coğrafi bölge ile bağlantısını belirtir. Örnek olarak Antep fıstığı, Isparta halısı, İzmir tulum peyniri, Siirt fıstığı, Bünyan halısı, Erzincan tulum peyniri gibi örnekler verilebilir. Peki ticaret ünvanı? Ticaret ünvanı için tanım olarak işletme sahiplerini birbirinden ayırır diyebiliriz. Örnek olarak Mehmetoğlu Ayakkabı Sanayi Anonim Şirketi'ni verebiliriz. Peki coğrafi işaret tescillerinin amaçları nelerdir? Coğrafi işarete konu olan ürünün kalitesini korumak, bilinen özellikte üretimin sağlanması, ürün taklitçiliğiyle mücadele, ürün taklitçiliği, yerel üretimi ve kırsal kalkınmayı desteklemek, ülkenin milli ve kültürel değerlerini korumak, turizme katkıda bulunmak diyebiliriz. Peki coğrafi işaret başvurularını kimler yapabilir? Coğrafi işaret başvurularını üretici grupları, Üretici, ürün veya ürünün kaynaklandığı coğrafi alanla ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, ürünle ilgili kamu yararına çalışan veya üyelerinin ekonomik çıkarlarını korumaya yetkili dernekler, vakıflar ve kooperatifler. Peki tescilin sağladığı haklar nelerdir? Tescilin sağladığı haklar doğal ve beşeri unsurların bir araya gelmesi sonucu gıda, tarım, maden, el sanatları ürünleri ve sanayi ürünlerinden 6769 sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu'nda yer alan şartlara uygun olanlar tescil edilmesi şartıyla coğrafi işaret veya geleneksel ürün adı korumasından yararlanılır. <clears throat> Peki coğrafi işaret tescilinin sağladığı haklar nelerdir? Şimdi coğrafi işaret kullanım hakkına sahip kişiler üçüncü kişilere karşı aşağıda belirtilen hakların ihlaline karşı yaptırım talep edebilirler. Bu haklar tescilin bültende yayınlandığı tarih itibariyle hüküm ifade eder. Peki sonrasında peki tescil edilemeyecek adlar ve işaretler, coğrafi işaret olarak tescil edilemeyecek olanlar nelerdir? Menşe adı veya mahreç işareti tanımlarına uymayan adlar, ürünlerin öz adı olmuş adlar, ürünün gerçek kaynağı konusunda halkı yanıltabilecek olan bitki tür ve çeşitleri, hayvan ırkları veya benzeri adlar örnek olarak verilebilir. Peki amblem kullanımına değinelim kısaca. Coğrafi işaretler ürün üzerinde kullanıldığında beraberinde amblemin bulunması zorunludur. Geleneksel ürün adlarında amblem kullanılması zorunlu değildir. Amblem kullanımı ile mevzuatın sağladığı korumadan faydalanmak mümkündür. Evet arkadaşlar, sunumumuz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.